Muhafazakarlığı bir arada tutan Anahtar Parti ki bence onun yükselişi enteresan, üç nokta sekiz. Benim kendi gözlemim de
O bir, bir şekilde bir, bir yerler tarafından destekleniyor. Onu ayrıca konuşabiliriz.
Valla desteklemeyi bilmiyorum. Önemli olan halkın desteklemesi Fuat abi. Yani Fuat destekliyorsa
Ha, evet, doğru, doğru. Hayır, bir tespit olarak şundan dolayı söylüyorum. Ee, Anahtar Parti yokken e, TÜSİAD'ın desteklediği Eskişehir'de bir e, e, üniversiteli heyet bir araştırma yapıyor ve o araştırmada e, daha ortada Yavuz Ağıralioğlu'nun partisi yok. Yavuz Ağıralioğlu bir, bir takım laflar etmeye başlamış ve ankette Yavuz Ağıralioğlu'nun partisi diye bir sonuç çıkıyor. Onların anketi, TÜSİAD'ın desteklediği.
normal ama. Ama benim kendi Anadolu'da gördüğümde de bir desteği var.
Şimdi hayır bak, ta o zamandan söz ediyorum.
Olsun.
Daha adı yok yani ortada.
Ben bir şey söyleyeyim. Ben Yavuz Bey'in adını iki üç yıldır, yani İYİ Parti ile sorunlar yaşadığı dönemde de Anadolu'da görüyordum. Yani bir yıl var. Sonra bu TÜSİAD, ben öyle şeylere çok itibar etmiyorum. Ama mesele halkın desteklemesi. Hepsi oy veriyor yani neticede. O hizmete bakar veya ne vaat ettiğine bakar.
Anahtar Parti devletimiz için kuruldu. Anahtar Parti milletimiz için kuruldu.
Tam bir yıl geçti atılan o adımın üstünden. Anahtar Parti kuruluşunun ilk yıl dönümünü Ankara'da geniş bir katılımla kutladı.
Salonlardan taştık. Taşan kalabalıklarımız milletinize kuvvettir, size eziyettir. Ama kutlu bir zahmet, mukaddes bir eziyettir.
Programa Büyük Ankara Kongre Merkezi ev sahipliği yaptı. Genel Başkan Yavuz Ağıralioğlu önce salonun dışında bekleyenlere hitap etti, ardından salona geçti.
Bizim partimize oy verenlerin değil, sağcısı, solcusu, Alevisi, Sünnisi, dindarı, muhafazakarı, moderni, gelenekçisi, neyi varsa koca bir memleketin, ay yıldızlı al bayrağın altında ben de varım diyebilen herkesi partisinden, partisini de onlardan bilenlerin partisidir.